Yaklaşık <clears throat> bir otuz saniye kadar kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Evet, bakıyoruz ve maalesef suyumuz yine bitmiş ama saksı harcımız da hazır. Daha önce de söylemiş olduğum gibi bu kova on sekiz litrelik bir kova ve şu anda on litre toprak ağzına kadar dolu. En azından on litrelik diyebiliriz. Ee, daha önce de söylediğimiz gibi azot, fosfor, potasyum ve diğer bütün iz elementleri içeren bir besin kompleksi bu, e, saksı harcının içerisinde dahil. Bu toprağımız bizim mükemmel bir drenaja sahiptir. Bunun içerisinde perlit, pomza vesaire gibi ürünleri kullanmaya aslında hiç gerek yok. Çünkü yüksek drenaj kabiliyeti bunda mevcuttur. Bu malzememiz ithaldir. Gartengold markası Sri Lanka'daki fabrikalarında hazırlanıp Türkiye'ye gelmekte. Kokos olarak bilinen malzemeden hazırlanıyor. Ve e, dünyada çok çok fazla tercih gören önemli bir bitki yetiştirme ortamı ve önemli bir substrat. Umarım siz de evinizde bunu e, gayet güvenli bir şekilde kullanırsınız ve tercih edersiniz diye düşünüyorum. Teşekkür ediyoruz. İyi günler.